Herkese günaydın. Evimize hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri sorarsanız biz de çok iyiyiz elhamdülillah. Ee, son günlerde birazcık yoğunluğum vardı. Bugünkü vlog e, çok geç gelecek. Onu söyleyeyim baştan. Dün işte e, alışverişteydim. Oradan biraz çektim size. Alışverişten geldikten sonra neler aldığımı gösterdim. Ondan sonra bugün de ne yapacağım? Bugün de market alışverişi, faturalar, e, ev kirası, ıvır zıvır bunların hepsi yatacak Allah izin verirse inşallah. Bugün de öyle bir koşuşturma olacak. Normal rutin hayat bizdeki işte. Gördüğünüz gibi kanalımızın ismini değiştirdik. Değil mi aşkım? Artık ne oldu kanalın ismi? Meleğin Dünyası. Evet. Evet anneciğim, çok güzel oldu değil mi? Ya çok pişman oldum sonradan. Keşke ilk kanalı açtığımda Meleğin Dünyası yapsaydım. Ve de çoğunlukla hep Meleğin Dünyası demiş zaten. Onu da fark ettim. Instagram'dan yazan da oldu. E, Meleğin Dünyası daha iyi olur sanki diye. Biz de öyle yaptık. Karar verdim. E, bütün önerileri yazdım zaten bir tane kağıda. Baktım çoğunluk hep şeydi zaten. Meleğin Dünyası'ydı. Nasip böyleymiş. Biz de kanalın ismini değiştirdik. Hayırlı uğurlu olur inşallah. Değil mi annem? Bebeğim. Değil mi? Annem. Ne yiyorsun aşkım sen? Yumurta mı yiyorsun? Yumurta. Biraz daha sonra peynir koyacağım. Çünkü hepsini karışık kesinlikle yemiyor. Çok az da ekmek içi çikolata batırıp ekmek içi koyacağım tabağına. Öyle yiyor yani. Hepsini karma karışık yemiyor, sevmiyor. Peynire de bu arada yeni yeni alıştık daha. Böyle çok az minik minik böyle yedirmeye çalışıyorum. Hani ilk önce e, ağza alışsın diye. Küçük küçük böyle başladık. İnşallah peynir de yemeye başlayacağız. Allah izin verirse, değil mi anneciğim? Bugün de hep beraber market alışverişine gidelim sizinle. Nereye gideceğim? BİM'e gideceğim. Ee, şoka falan gider miyim bilmiyorum. Bir bakacağım işte aradıklarım nerede var. Ona göre bakacağız inşallah. Ve dünkü çektiğim videoları da e, bundan sonra seyredeceksiniz. İlk önce bunları koydum. Annem elinde yemek yoktu hani. Hani elinde yemek yoktu? Bak teyzelerin seni özlemiştir, amcaların seni özlemiştir. Üç gündür biz vlog koymuyoruz değil mi anneciğim? Üç gün oldu mu? Yok olmadı. İki gün değil mi? İki gün. Günleri de karıştırdım, iyi mi ya? Bu arada bir iki daha sipariş aldım kızlar. Biraz da onun yoğunluğu vardı aslında. Kızlar dedim gene, pardon, çok pardon arkadaşlar. Ee, iki üç daha sipariş aldım. Biraz da onun yoğunluğu vardı işte. O iki gündür işte onun için de biraz şey, çok bir çekim yapamadım aslında. Sadece işte gittiğim yerde çektim alışverişte. O kadar yani. Alışveriş içinde nereye gittim? İlk önce Kemeraltı'na gittim. Kemeraltı'ndan Şirinyer'e geçtim.
O da Kemeraltı'na da mecburen gitmek zorundaydım. Ee, şey için kokulu taş e, malzemem çok az kalmıştı. Tozum az kalmıştı, mavi toz. Ondan sonra bir dört kilo kadar ondan aldım geldim. İnşallah hayırlı bol siparişler ama size bir şey göstereceğim. Gerçekten e, bayılacaksınız ve e, tam videonun sonunda onu yayınlayacağım. Ciddi söylüyorum, muhteşem bir şey ve e, eminim ki bundan kesinlikle siz de isteyebilirsiniz diye düşünüyorum. Harika bir şey geliyor. Bunu da videonun en sonuna bıraktım. <laughs> İnşallah en sonuna kadar izlersiniz. O zaman hadi alışverişte görüşelim. Merhaba abla. Biz geldik.
Ay hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk. Ne yapıyorsun?
<laughs> İyi, sen nasılsın?
İyiyim valla. Şöyle bir sana dedim selam vereyim geçeyim. Benim Avoncu ablam. Bu arada şöyle göstereyim size de.
Canım benim.
Ee, YouTube ailemle paylaşacağım seni de.
Allah razı olsun.
<laughs> Şirin yerde ablacığım böyle her şeyi çok uygun fiyata veriyor. Şirinyer tarafına gelenler mutlaka bir uğrasın derim. Hemen böyle Forbes'te. Şöyle orta yere kurulmuş. Kendi ekmeğinin parasında. Gördüğünüz gibi Allah hayırlı kazanç versin inşallah ablacığım.
Allah razı olsun. Sizin de kesenize bereket canım.
Amin ablacığım. Sağ olasın, Allah razı olsun ablacığım.
Allah sizi var etsin. Siz almasanız ben satmam.
Amin cümlemiz inşallah.
Ben de para kazanmam.
Öyle öyle. <laughs>
Şimdi az önce iki tane müşteri gelip deyir e, duş yerlerine kadar deyirəm yirmi.
He.
Deyirəm on dokuz da verirəm.
He.
Deyir ki şeyden ileriden deyir yirmi iki aldık.
He, doğrudur. Hakikaten doğru ama senin fiyatların çok güzel.
Katalog fiyatıyla veriyorlar. Ay, tamam. E,
Bak ablanın fiyatlarını da söyle istersen Bahar. Parfüm fiyatları falan mesela çok uygun.
Bilsem böyle biraz şey durardım.
Olsun olsun. <laughs> Böyle de çok güzelsin bence.
Hangi parfümler var? Bir bakalım şuradan
Valla.
Şimdi
olmazsa.
Bak parfümleri
Ha şurada.
parfümlerim hepsi, hepsi var.
şurada.
Aynen.
Çeşitler demek olar ki yüzde doksan sekiz var.
Erkek.
Evet hepsi var zaten ve de fiyatların çok iyi zaten, çok uygun.
Bunlar.
Sağ ol canım, Allah razı olsun.
Cümlemizden.
Bakalım.
Bak fiyatlarından sor, birkaç tanesini söyle abla bize istersen.
Aynen bakacağım ben de.
Tamam.
Ha, aynen. Bunlar da.
Mesela katalogda otuz beş şu anda yirmi beş ile veriyorum.
Aynen çok güzel.
İşte aynen.
Bunlar ne kadar?
Bunlar katalogda yetmiş elli.
Ay,
Tam yani bildiğin sana geliş fiyatını veriyorsun zaten.
Bak evet ikisi altmış dokuz T L. Geçen ayın katalogunda yirmi beş T L. Aynı.
ay çok iyi.
E, gerçekten fiyatların
Benim fiyatlar
Aynen,
çok iyi.
değişmiş.
aynen çok güzel.
Evet. Yani Avon zaten aldı başını gidiyor farkındaysanız. Kullananlar mutlaka
Aynen.
Bak şu anda altmış kusur kırka veriyorum.
bilir ki ben de kullanıyorum. Oo çok güzel.
Geçen ay da almıştım ben hatta abladan bir tane.
Değil mi? İki tane de sen almıştın var.
Aynen.
Şimdi ben e, çok para koyup çok kazanmak değil.
Çok güzel. Uygun.
Evet.
Yani çok müşteri kazanmakla daha çok kazanırım. O daha iyi
Ya
Evet.
olur.
kesinlikle aynen. Bir de bu güler yüzün yetiyor zaten, emin ol bak valla.
Allah razı olsun kızım. Sağ ol, teşekkür ederim.
Evet.
Bak kendim ben kendim Avon yapıyorum valla, ben vermiyorum artık, senden alıyorum.
Teşekkür ederim.
Valla yapmıyorum artık Avon.
Niye?
Ya bıraktım artık, ne yapayım ya.
Üstünde var ya. Ee,
Ya YouTube'la uğraşıyorum işte, böyle aile olduk biz, kocaman bir aile olduk zaten YouTube'la.
hatta bunu da aldık geçen değil mi?
He,
Aa, bundan
Ablam da almıştı ama
sizinkilerden de he.
almıştık.
bilmiyorum inan ki. Ha ablam aldı evet doğru.
Aynen ablam almıştı bunu da.
on sekizden veririm.
Şunu da şunu da bak şu anda bak on dört liradır, dokuzdan vereceğim.
Evet, duş jelim yoktu. Gelmişken onu da alacağım şimdi. Katalogdaki fiyatı ne kadar bunun?
yirmi iki.
yirmi iki lira. Benim alacağım fiyat çok uygun bir fiyat aslında, söylemiyorum burada. <laughs> Gelin pazarlık yapın bence.
Aynen.
Bildirim seslerini kapat istersen, gerçekten çok rahatsız etmeye başladı değil mi?
Aynen.
Örümceklerden nefret ediyorsun. Neden? Burnuna bak, burnun dondurma olmuş.
Yanına geliyormuş örümcekler.
<laughs> Yanına mı geliyor örümcekler? Ay kıyamam ben oğluma ya.
Nehire nehire bak.
Dondurman bitmedi mi senin daha? Annen tutuyor, sen yesene yavrum. Nehir'e bakın, bir de Nehir'i göstereyim size.
Nehir bak bak.
Nehir. Hmm, tatlı. Nehir tatlı. Nehir tatlı mı aşkım? Parka oturduk bu arada, dondurma aldık birer tane çocuklara. Onu yiyorlar. Şimdi market alışverişine gireceğiz. Birkaç bir şeyler aldım, onları da evde göstereceğim size. Hmm, tatlı. Değil mi annem? Faturalarımızı da yatırdık. Değil mi? Ev kirasını da yatırdık Allah'ın izniyle.
Tatlı mı? Çok mu tatlı?
<laughs>
Evet çok tatlı.
Senin gibi aynı değil mi Nehir?
Ama al şunu suratının her yeri dondurma olmuş.
Bir bakayım, yakından çekeyim seni. Ağzını yüzünü yerim vallahi, çok güzelsin.
Ya.
Annem. Tatlı. Tatlı. Senin gibi aynı. Aa, yaladı bir de parmaklarını <laughs> yalıyor. Oo çok güzel.
Eve geldim yenice ama markette çekim yapamadım size. Gerçekten çok zordu. Bahar Sait'le e, anca başa çıkabildi zaten. Ondan sonra ben de bebek arabasını tutuyorum diye e, çekim yapamadım size. Olsun, can sağlığı olsun. Şimdi göstereceğim onları da. BİM'e girdim zaten. E, bir de nereye girdim? Bimar'a girdim. Ha doğru. Bimar'a girdim. Onları göstereyim size. Şöyle şunların üç tanesi şöyle küçük küçük. Üç tanesi on liraydı. Bunlardan aldım üç tane. Şöyle iki beyaz, bir pembe. Üç tane pek bir işime yaramaz aslında ama sirke, yağ, zeytinyağı falan koymak için. Olmadı bir tane Bahar'a, bir tane ablama da verebilirim aslında. Ben bunları çok şey yapmam. Hoşuma gitti. Şu çok hoşuma gitti. Onun için şey yaptım, aldım. Ondan sonra çok bir şey alamadım. Vallahi çok bir şey alamadım. Bebek arabasının altı gerçekten dolmuştu zaten. O kadar çok alınacaklarım vardı ki aslında ama çok şey yapamadım, getiremem diye almadım. Şöyle bir tane kaymaklı yoğurdumu aldım. BİM'den aldıklarım bunlar. Şöyle koyayım kenara. Mecburen e, bir kilo pirinç aldım. Normalde hep bunları büyük alıyorum. Yani ikişer kilo veya ikişer buçuk kilo alıyorum hep bunları. Normalde ama getiremem diye şimdilik bir kilo aldım. Bugün ne var yemekte? Bugün e, tavuklu bulgur pilavı var. Evet. Hani köy pilavı deriz biz aslında. Köy e, bulgur pilavı işte. E, öyle bir şey yapacağım. Allah izin verirse. Onun için bulgurumu aldım. Ondan sonra Nehir'e şöyle çubuk aldım. Nehir çok seviyor diye. Ondan sonra şunlar da Deniz'in sevdikleri. Şöyle şu çubuklardan. Yine işte çocuklara şöyle şunlardan aldım. Kokoslar gibi. Ondan sonra üçer tane şu çikolatalardan aldım. Şöyle göstereyim. Bunlardan aldım. Üçer tane. Ondan sonra büyük boy çöp poşetimi aldım. Şöyle iki tane margarinimi aldım. Şöyle, ay bunlar parçalanmış. Şöyle şunlardan altışar tane de Danone aldım. Yine iki tane şöyle margarin aldım. Ondan sonra şöyle yine altı tane sütlerimi aldım. Altı olması lazım. Evet. Altı tane sütlerimi aldım. Şöyle koyayım. Yine şöyle iki spesiyel, bir tane de sebze noodle aldım. Evet.
Ve ne kadar vermişim? Şöyle şekerler var. İki tane Sait'le Nehir'e. Onlara ne kadar vermişim? yetmiş üç lira on kuruş BİM'e vermişim. Ondan sonra otuz sekiz lirada daha diğer aldıklarım da vardı. Dondurma falan, çocukların yedikleri falan. otuz sekiz lirada e, şeye verdim. Bimar'a verdim. Ondan sonra oradan gelirken de şeye girdim. Hırdavatçıya girdim. Hırdavatçıdan da şöyle iki tane fırçalarımı aldım. Fırçalarla ne yapacağım? E, yaparken göstermeyeceğim size ama son e, bittikten sonraki bitiş halini göstereceğim. Emin olun bayılacaksınız. Ciddi söylüyorum. Bekleyin biraz daha. Az sonra geliyor. <laughs> Ben hemen bunları güzelce bir yıkadıktan sonra yerlerine yerleştiriyorum. Ondan sonra ne yapacağım? Ee, bugün aslında bizim çok işimiz var. Ee, Bahar'ı e, hem dedim gel burada akşam yemeği yiyelim, gelin. Ee, balkonu boşaltacağız. Balkondaki erzak dolabını e, şeye alacağız. Kilere alacağız. Kilerdeki derin dondurucuyu balkona çıkartacağım. E, çünkü balkon inanılmaz sıcak olduğu için bir de pimapen her tarafı bütün sıcağı içeri veriyor. E, Nehir çarptı kapıyı gene. Nehir'cim çarpma anneciğim. Ondan sonra e, işte dolapların yerlerini değiştireceğim. Bütün erzakları, erzaklar çünkü bozulmaya başladı. Çok sıcak olduğu için, hele İzmir'in sıcağı. E, kiler çok serin. Erzak dolabını kilere yerleştireceğim ve bütün erzaklar kilere yerleşecek. Orayı boşaltacağım. Bugün e, devir döndür yapacağız senin, sizin anlayacağınız. Öyle işlerimiz var aslında. E, onları yaptıktan sonra da daha editlemem var. Of, gerçekten çok yoğun geçiyor. Şu iki üç gündür çok yoğun geçiyor. Allah izin verirse inşallah siz bunu ta ne zaman izleyeceksiniz? Yarın sabah izleyeceksiniz. Nasip olursa. Hadi o zaman tekrar görüşelim inşallah. Yavaş yavaş bu kokulu taş işinde kendimi aşmaya başladım. Ee, bunu e, nasıl söyleyeyim size? Her geçen gün değişik e, bu yaptığım büyük çerçevelere neler yapabilirim? Nasıl daha değişik şeyler yapabilirim? Ortaya nasıl bir şey çıkartabilirim diye her seferinde düşünüyorum. Ve bu sefer böyle bir şey yaptım. Yazıları siyahtan melek kanadı koyuyorum. Bu şekilde müşterilere sunacağız aslında ama işte müşteri çıkarsa inşallah şöyle beğenilerinize hazır. Şöyle göstereyim hepinize. Ve ee, bugüne kadar yaptığım en harika, en muhteşem bir şey diyebilirim. Ve hemen arkasından ne geliyor? Ee, yaptığım kokulu taşları ne renge boyadım onları göreceksiniz Allah izin verirse inşallah. Hadi bakalım. Önce e, şeyi izleyeceksiniz. E, kıyafet e, neler aldım, alışveriş neler yaptım onları izleyeceksiniz. Ondan sonra e, kokulu taşlarımı göstereceğim size. Ne renge boyadım onları görmenizi kesinlikle çok istiyorum. Onlar e, özellikle sona sakladım, sürpriz olsun onlar. Evet, hadi o zaman gidelim.
Ee, bilmiyorum, ben çok beğendim ama inşallah siz de beğenirsiniz. İlk önce şöyle göstereyim. Öncelikle Deniz'e şöyle etekli bir takım aldım. Çok güzel. Hem bayrama giyebilir. Şimdi bayrama e, doğru alışveriş yaparsak fiyatlar iki misli oluyor biliyorsunuz zaten. Onun için elimde de üç beş kuruş para varken dedim en azından çocukların bayramlıklarını alayım dedim. E, Nehir'e de aldım. Nehir'inkileri ilk önce tabii ki yıkamaya attığım için onlar makinede. Onları şimdi gösteremeyeceğim ama tulumları falan atmayı unutmuşum. Onları göstereyim size. Nehir'e şöyle tulum aldım askılı. Bunların tanesi on beşer liraydı. Deniz'in elbisesini de yirmi beş liraya aldım takımını. O yirmi beş lira. Bunlar on beşer lira. Şöyle. Nehir'im atma aşkım. Bunlar gündelik giymeye Nehir'e. Bu da pembesi. Şöyle. Tulum. Ben çok seviyorum bunları. Ee, biraz e, bezini falan değiştirirken birazcık sıkıntı oluyor ama bilmiyorum. Ben çok yakıştığını düşünüyorum bebeğime. Ki her şey yakışıyor Nehir'e zaten. Değil mi anneciğim? Evet, kendime ne aldım onu göstereceğim. Ee, insan bir kıyafeti görünce aşık olur mu? Ben aşık oldum. Gerçekten bilmiyorum. Yani görünce aşık oldum. Ciddi söylüyorum. Bayıldım gerçekten. Gösteriyorum. Evet. La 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 la. Şöyle uzun tunik. Hayır, bunun neresini beğendin demeyin. Gerçekten çok hoşuma gitti. Hani bir de şey böyle zayıfım ya birazcık. Ee, yani zayıf olsam da hani bu kırk beden, otuz sekiz kırk beden giyiyorum üstten. Ee, cuk yani. Cuk gerçekten harika oldu. İnşallah Allah izin verirse eğer e, bayrama gidersek, yani memlekete Kütahya'ya gidersek bayrama diye öylelikle alışveriş yaptım kendime. Normalde hiç e, böyle bayram alışverişi hayatta kendime yapmam. Sadece bir tane pantolona ihtiyacım varsa alırım geçerim. Ama bu sefer çok hoşuma gitti. Ciddi söylüyorum, bayıldım ben buna. Gerçekten çok güzel. Ay evet. Ne kadar aldım? Evet, doksan beş T L'ye aldım. Bunu Kemeraltı'ndan doksan beş liraya aldım bunu. Bilmiyorum, çok güzel ya. <laughs> Bana mı öyle geliyor bilmiyorum yani. Hiç ben bir şeyi e, kıyafete baktığım zaman çok böyle bir şey yapmam. E, ne onun adı? Çok aşırı beğenmem yani. İlla ki al beni demesi lazım ki belki e, alayım. Yoksa başka türlü öyle çok fazla, fazla kıyafet almam. Bir tane daha ne aldım? Şöyle göstereyim. İpli Şu şekilde tunika aldım. Bu kaç bedendi? Bu S beden ama salaş. Ben hani salaş giymeyi seviyorum zaten. Şöyle e, bol kesim. Hani giyince tam duruyor zaten. Hani e, tam istediğim gibi salaş duruyor. Bu da hoşuma gitti, bilmiyorum valla. Bunu ne kadar aldım? Bunu da seksen liraya aldım. seksen beş liraya. Evet, seksen değil seksen beş liraya aldım. Bunu da, bu da öyle hoşuma gitti. Genç işi e, gibi duruyor aslında ama hadi dedim ben de genç oluvereyim. Böyle. Allah giydirmek nasip ederse inşallah onları aldım. Ve de şöyle e, her seferinde kot giyiyorum. Bol e, pek bir şey giymiyorum aslında ama ilk defa böyle bir şey aldım. Şöyle boru kesim şu pantolonlardan aldım. Yani pantolon dediğim e, lastikli. Ondan sonra şuralardan kemerli. Giyen vardır mutlaka. M beden bunların hepsi. M beden. Bunlardan aldım. E, bunlar nerede? Cadde City'de kaç liraydı? yirmi dokuz doksandı. Bunların fiyatları. Evet, yirmi dokuz doksan, şöyle göstereyim. Bunlardan üç renk aldım. Siyah, bordo ve e, şey. Ne bunun, ne bu? Somon mu? Öyle bir şey mi diyorlardı? Ya öyle bir şeydi işte. Neyse vallahi aklıma gelmedi ya. Pek bu renkleri bilmiyorum ama ilk defa bu renkten aldım. Normalde altına şey üzerine illaki kombin yaparım. Mutlaka yaparım herhalde. Bunu aldım işte bir tane böyle bol kesim, yazın böyle salaş daha rahat ederim diye öyle yaptım. Ondan sonra bir tane de böyle bordosunu aldım. Şöyle bir tane de siyahını aldım. Siyahını giydim bile yıkamada. <laughs> Böyle hem rahat hem terletmez. Yaz, yaz için düşündüm yani daha uygun. Genelde hep ko, ko, e, kot takılıyorum ya. Dedim bu sefer de böyle olsun, daha rahat ederim. Nehir'cim hadi gel. Nehir'i alayım, vedalaşalım inşallah. Gel. Gel bakalım. Hadi hoşçakalın diyelim. Gel bakalım anneciğim. Ay. Geldik. Geldik. Dur. Bir dakika. Dur şöyle bir seni göstereyim anneciğim. Seni göstereyim. Hadi gel vedalaşalım. Hadi bakalım. Bugünlük de bizden bu kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Beğenmeyi, beğenmeyi ve de yorum bırakmayı ne olur unutmayın. Allah'a emanet olun. Lütfen kendinize dikkat edin. Kız sus bir, bir şey söylüyorum. Hadi bay bay diyelim, öpücük atalım. İzmir'den hepinize kucak dolusu öpücükler, sevgiler. Hoşçakalın.
Evet, benim şaheserlerim burada. Söylemiştim size videonun sonunda bir sürpriz var diye. Gerçekten muhteşem görünüyor. Şu gördüğünüz altın yaldız. Diğeri de gümüş rengi. Eşim bunları almış gelmiş. Bunlar da çok hoş durur. Bir de böyle istersen göster dedi. Ve gerçekten muhteşem, bayıldım. Resmen bayıldım. İsteyen olursa mutlaka e, sipariş verebilir tabii ki. Evet, bunların fiyatlarını merak eden olursa onları da hemen söyleyeyim. Ee, diğerleri biliyorsunuz normalde kırk elli lira arası. İçine isim yazıldığı zaman elli liradan satıyorum. Ee, bunların fiyatı yetmiş T L. Almak isteyenlere duyurulur. Benimle iletişime geçebilirsiniz tabii ki ama gerçekten ben bunu duvarda düşünemiyorum bile. Yani şöyle bakar mısın? Allah'ım ya Rabbim. Ay ellerime sağlık. Vallahi kendime naz- nazar değdireceğim şimdi. <laughs> İyi bakalım. İsteyen olursa benimle iletişime geçebilir canlarım benim. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.